Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Serious Sam'ın dördüncü bölümüyle devam ediyoruz. <clears throat> Önceki bölümleri izlemediyseniz onları da izlemeyi unutmayın. Yoksa bir şey anlamazsınız. Yani kaldığımız yerden devam ettiğimiz için. Animasyonu geçeceğim. İzlemeyeceğim. Bu bölümlerde zombiler gelecek. Evet. Pompalıları var. Tek vuruşta ölüyorlar ama yani nasıl diyeyim? Çok uyuzlar yani. Ee, mesela uzaktan vurursanız tekrar dirilebiliyorlar. Hani yere düşüyorlar, öldüğünü sanıyorsunuz ama tekrar ayağa kalkıp vuruyorlar. Onun için yakından sağlam bir silahla vurmak gerekiyor. Bakalım biz ne yapacağız. Hmm. Açılmadı gitti ha. Heh, tamam. Şöyle gizli bir yer de göstereyim arkadaşlar size. Bakın arkadaşlar, şu bölüme geldikten sonra şurada bir bomba var. Oyundaki en iyi bomba. Serious Bomb diye geçiyor zaten, hani ciddi bomba. Ee, o bombayı aktif hale getirdiğiniz anda işte, e, bütün canavarlar, yani size bir karşı koyan bütün yaratıkların hepsi ölüyor. Tek bir bombayı yakmanıza bağlı yani. Evet bakın. Serious Bomb diye geçiyor. Şimdi ben şunları alayım, toplayayım. Bu az önce aldığım altın kasa şeyi de e, ekstradan altın veriyor. Hani adam öldürdüğünüz sürece, yaratık öldürdüğünüz sürece size ekstradan altın veriyor. Normal altının iki katı gibi bir şey diyebiliriz yani. Evet, Uzi verdi şimdi. Köpekler için. Çift silah, çift eğlence. Şimdi bu köpeklerin canı az oluyor fakat işte hızlı oluyorlar. Ya bir de mesela bunun karşı bir pompalı kullanamazsınız. Mermi israfı olur. Ama bu silahta bakın üç yüz dört yüz tane merminiz oluyor. Yani kullanmakta hiç sıkıntı olmuyor. Bakın şöyle aradan nereden geldiğini de fark etmiyorsunuz. Çok uyuz yani.
O küçük yeşil yaratıklardan daha uyuzlar yani. Onlar yine hani aptal gibi davranıyor. Burak, bunlar direkt sizin üzerinize dalıyor. Fazla canımın gitmemesine çabalıyorum. Çünkü az sonra zor bölümler gelecek ama bakın hem arkadan hem önden geldikleri için mecburi illaki canım gidecek yani. Şöyle bir bakalım. Şurada bir altın var. Şunu da söyleyeyim. Evet. Şimdi kalkanlar yine geri geldi. Şöyle kafasına. Burada kalmadı. Devam edelim. Şöyle şu mermiyi de alalım. Evet, zombiler yavaş yavaş gelmeye başlıyor artık. Yani bu bölümden sonra zombiler yavaş yavaş geliyor. Zaten birazdan siz de tanık olacaksınız. Ne kadar uyuz olduklarına. Nereden? Bakın. Şimdi siz bu ufak köpeklerle uğraşırken onlar aradan vurabiliyorlar. Yani en sinirime giden de o zaten. Tepede de bir tane kırmızı adam var. Şunu. Of, tepeden ateş et. Silahım nerede? Bunu etkinleştirmeyeceğim. O silah dediğim gibi daha zor zamanlar için. Ya şu anda hiç zorluk değil. Bakın. Her yerden ateş ediyorlar. Ya Allah'tan fazla vurmuyorlar. Yani fazla vursalar gerçekten işimiz zor. Bakın burada yine bir gizli bölme açtıracağım size. Önce şunları bir temizlemem lazım. Bir saniye. Bakın şu arada şöyle bir tuş var. Bunu aktif hale getirdiğinizde şöyle bir zombi çıkıyor. Şu duvarın içinden bir yumruk çıkıyor. O zombiye vuruyor. Zombi ölüyor ama bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Hani size ekstra ee, ne olanak sağlıyor, yani ne faydası var. Bunu ben de çözemedim. Şunu hemen alayım. Oo, yan. Hiç durmuyorlar da hemen aniden ateş ediyorlar. Tepelere koymuşlar bir de. Bakın burada yine bir altın daha buldum.
Gizli bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Bakın şu tavuk eğer aşağı inerse şunu aşağı indirmeye çalışın. Düşünce size can veriyor. Yani her tavuk yapmıyor tabi bunu. Sadece bu tavuk. Ben de fark etmiştim bunu. Bakalım. Adam kalmadı herhalde. Kalmış mı? Evet, kalmış. Tek yiyorlar zaten. Yine bir en zor yere daha geldik. Şöyle tepede adamlar var. Bunlara vurmak biraz sıkıntı. Heyecandan bozukayı boş yere kullandım. Kullanırken de canım gitti. Bakın. Uzi olmadan ya bunları almak ölüm. Çok gerçekten çok zor. Nereden ateş ediyorlar? Bak hala ateş ediyorlar, göremiyoruz da. Tepelerde bir yerlerde adamlar var ama. Ya, yani Serious Sam oynuyorsanız buralar gerçekten çok uyuz bölümler. Yani sabırlı olmanız lazım. Yoksa hani kesin oyunu bırakırsınız yani oynamadan. Güzel yerlerini görmeden çabucak bırakırsınız. Yukarıda da adam var. otuz dört canım kaldı. Şuradaki canları bir alsam canım yükselecek de. Bak ya. Ah, şurada da. Tamam, bunları da aldık. Bakalım metre. Ah, evet. Yine burada bir altınımız var. Şunlar yine sizin bozukalarınızın mermisini yeniliyor. Burayı da öğrenmiş oldunuz. Ölmezsek iyidir. Öldük, nasıl öldük? Ha, iyi, tamam. Şuradan devam ediyor en azından. O bozukayı birazdan yine alırım. Şu kapıdan içeri gireceğiz. Sniper geliyor. Sniper'ın gücü de gerçekten iyi. Yalnız şey saçma olmuş biraz. Yani mesela ee, dürbün almadan az hasar veriyor. Dürbün alınca fazladan hasar veriyor. Neden öyle bir şey yapmışlar anlamadım ama. Tamam. Taramalı geldi. Taramalı zombi geldi.
Uf. Bunun hasarı baya fazla. Ölmedi arkadaşlar, gördüğünüz kafasından vurmama rağmen şu kendi adamı vurdu da öldü. Tamam, ben de onu aldım. Şöyle şöyle bir bomb. Sniper'la yanlış değilsem kırmızılar iki vuruşta ölüyor ama içeri de geliyorlar, ona da dikkat etmek lazım. Of of of. İyi parçalarını ayırdık. Yine tepede bozukacı ateş ya şunlar. Bozukayla ateş ediyorlar. Sniper'la yine alacağım. Zaten öldü sayılır. Şurada bazı nişancılar var. Onlara hala dikkat edin. <coughs> Bunları geçtikten sonra yeni bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Oha, köpek çıktı. Bazen kutuların içinden filan zombi, köpek ve benzeri şeyler çıkabiliyor. Buradan sonra şöyle yerler var. Onlara vurun. Yani ne için olduğunu bilmiyorum ama bir de şu arkada yer var. Bakayım başka. Başka da yok zaten. üç yerde var. Ne işe yaradığını ben de anlamadım. Şuradan şu bunu sabit tutan tahtayı vurun. Bozuka mermisi veriyor size. Bu yine çıktı. Heh, şurada bir altın da bulduk. Ha, iki tane var bir de. Uf. Yanlış yere mi attım? Bombalar bir türlü isabet etmedi ya. Ya şu sniper bir gelse. Kafadan indirelim bunu da. Bundan sonra şu kapıdan gireceğiz zaten. Ee, Bu bölümde de çok dikkat etmemiz yer, gereken yerler var. Şöyle söyleyeyim. Çatıda çok adam var. Yani tepede diyeyim, çatıda demeyeyim. Yanlış olur. Tepede çok nişancı var. Öyle söyleyeyim. Yani nişancılar bayağı canınızı götürüyor. Bir de şöyle küçük köpekler geldiği için hangi birisiyle uğraşacaksınız şaşırıyor. Şaşırıyorsunuz yani, öyle söyleyeyim. Ee, yine şu kutuları kırmaya devam edelim de. Ağır bir silah. Of. Zombi çıkıyor dediğim gibi bazen. Bazen köpek çıkıyor. Of. Bakın tepede var mesela bir adam. Bak şurada da var. Bakın karşıda da çıktı bir tane. Şurada taramalı var. Buna mutlaka dikkat edin. Şurada da varmış. Çünkü en çok bunlar canlı. Ah, tarama, sniper'ımın mermisi bitti. Şu aradakine çok dikkat etmelisiniz. Acayip can götürüyor yani. Şu tepede biri var. Al işte ya. Bombayı nereye attım ya? Yanlış attım herhalde de. Zaten bu bölümde bomba falan veriyorlar. Tasarruflu kullanmanıza gerek yok. Tepede yine adamlar var. Şöyle göstereyim. Şurada var. Köpekler. Bakın solda yine o işte taramalı şey geldi. Ağır makineli. Şunu da şunu da indiririz diye düşünüyorum. Zaten ölmüş. Burada biraz fazla asker geliyor sanki ya. Tepeden mepeden bir yerlerden geliyorlar hala. Ah, tepede yine var.
Oho, arkamızdan gelmişler. Sıkıştık herhalde. Yapma. Kapı kapalıyken zaten ateş edemiyor bu. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. E, burayı oynamayacağım çünkü burası bayağı bir uzun. Burada zaten Serious bombayı kullanacağım. Çünkü ancak hani öyle oluyor. Çünkü zor yani. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ya izlediyseniz kanalıma abone değilseniz abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ben şimdi oyunu kapatacağım tabi. Bakın görüyorsunuz nasıl geliyorlar.